Evet kıymetli dostlar, bir Osmaniye Gündemi programıyla sizlerle daha birlikteyiz. Her, her e, zaman farklı konu ve konuklarla sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Bugün Toprakkale'deyiz. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Dinçer Çil'le birlikteyiz. Sağ olsun bizi ofislerinde ağırladı. E, bir Ramazan gününde ağırladı. E, biraz zorlayacak ama malum mübarek Ramazan. E, ama dayanacağız, sabredeceğiz. Hayat devam ediyor. Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Toprakkale ilçesindeyiz. Az önce ifade ettik.
Evet.
Ve e, Toprakkale ilçesinin güzellikleri ile ünlü bir ilçemiz Toprakkale'miz var. Medar iftarımız diyebiliriz.
Evet.
E, ve tabiri caizse e, ben e, bu yanlış anlaşılmasın ama e, ilçemizi e, Osmaniye'den ayrı e, görmek istemiyorum.
Estağfurullah. Evet.
Aslında bir taraftan ilçe ama bir taraftan da e, Osmaniye'nin yanı başında bir mahallesi gibi de bir imaj var. E, Osmaniye'ler ve Toprakkale'lerin böyle hissettiğini düşünüyorum.
Evet.
Aslında bir tek nüfus olarak bir e, sadece bir kaymakamımız var. Yaşam standartımız aynı.
Evet.
Osmaniye hangi kaderi yaşıyorsa Toprakkale de aynı kaderi yaşıyor. İşin aslında baktığımızda. Evet başkanım, öncelikle e, sizleri tanıyarak başlayalım. E, mu, e, Osmaniye'de tanınan bir isimsiniz ama tanışmak sünnettir. E, şöyle bir e, e, sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. İsmim Dinçer. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Toprakkale Atatürk İlköğretim Okulu'nda tamamladım. Lise öğrenimimi Osmaniye Anadolu Ticaret Meslek Lisesi mezunuyum. Üniversite dönemi sırasıyla Çukurova Üniversitesi Bilgisayar Bölümü, daha sonrasında İşletme Fakültesi, şu anda Sosyoloji üçüncü sınıfta öğrenciyim. Devam ediyorum, hala öğrencilik hayatımız devam ediyor diyebiliriz. Bunun haricinde iki bin on beş yılından bu yana Toprakkale'de, daha öncesinde de var ama bir fiil kendim olarak iki bin on beş yılından bu yana da esnafım. Toprakkale'nin çarşısında kendi işletmelerim var. Kendi işletmelerimde vatandaşlarımıza burada hizmet vermeye çalışıyoruz. Bunun dışında siyaset olarak aslında çok ön saflarda bulunan biri değildim. Esnaf olduğumuzdan dolayı. Ama hiçbir zaman da devletimizin bekası, vatanımızın bütünlüğü, milletimizin refahı konularında da hiçbir zaman da duyarsız değildik. Tabii ki kendi düşüncelerimiz, E, kendi fikirlerimiz vardı ama siyasi anlamda bir çalışmamız yoktu. E, ta ki iki bin yirmi yılına kadar, e, iki bin yirmi yılında yaptığımız kongreye kadar böyle bir çalışmamız olmamıştı. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Toprakkale ilçesinde iki bin yirmi yılında yapmış olduğumuz kongrede ilçe başkanlığına e, aday oldum. Genel merkezimizin takdiri, teşkilatlarımızın çalışmaları sonucunda da adaylığım konusunda karar verildi. O dönemde e, sizin de bilginiz muhakkak vardır. E, tüm sosyal medyada da e, göründü. Tatsız şeyler yaşandı, tatsız e, konular oldu. Bunların biri yaşanmasın, olmasın isterdik. Hep birlik beraberlik ortamı içerisinde. Çünkü az önce çok güzel bir noktaya değindiniz. E, Toprakkale çok özel bir yer. Osmaniye'ye yakınlığı konusunda, jeopolitik konum konusunda e, bulunduğumuz e, yer noktasıyla çok özel bir konumdayız. Organize sanayiye yakınlığımız, denize olan mesafemiz, Osmaniye merkezi olan mesafemiz hem bir ilçe havasında hem bir mahalle havasında her şeyi aynı anda yaşayabilecek bir konumdayız. Dilerdim ki Toprakkale'mizde çok güzel bir seçim ortamı yaşayalım. Belli sebeplerden dolayı tatsız şeyler yaşandı. Ama şuna eminim, bizim şahsımızda burada yaşanan sıkıntılar açısından bakıldığında hiçbir problem yok. Biz yine abi kardeşiz, yaşanan sıkıntılarla teşkilatlarımızla birebir çalışmaya devam ediyoruz. Aday olmayı düşünen ve o dönemde tepkilerini koyan arkadaşlarımız da partilerine olan sadakatlerinden, liderimize olan sadakatlerinden zerre kadar şüphemiz yok. Aksine ben hep iyi pencereden bakmaya çalışıyorum. Bir yerde bir çekişme varsa, bir yerde bir çaba varsa, bunlar tabii ki saygı, sevgi çerçevesinde olmak şartıyla o insanların gönül bağıyla oraya bağlı olduğunun bir ispatıdır bu da. Ben iyi pencereden bakmaya çalışıyorum. İnşallah Allah nasip ederse bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi bir şekilde göreceğiz.
Evet, tabii ki az önce güzel bir konudan bahsettiniz.
Evet.
İnsanlar mutlu olduğu veyahut inandığı yerlerde, inandığı idealler uğruna bir çalışmak ve görev almak isterler.
Evet.
O görev, o dönemi de bu şekilde değerlendirmenin en doğru yöntem olduğunu şahsım adına da düşünüyorum. Şimdi başkanım, malum o süreçten bu tarafa bu tarafa aslında çok hareketli bir süreç süreçle geldiniz ve pandemi koşullarında bir başkanlık seçimi oldu ve bu şekilde de şu an başkanlığınız sürüyor.
Aynen. Evet. Evet.
Biraz çalışmalardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Çok zor bir dönemde aslında bir kongre gerçekleştirdik. Hem kongrede yaşananlar açısından hem de ülkemizin ve tüm dünyanın içinde bulunduğu kovid on dokuz probleminden dolayı çok zor bir dönemdi. E, dikkat etmemiz gerekiyordu. E, genel merkezimizin e, özellikle bu konuda bize talimatları vardı. E, maske, mesafe, temizlik konusunda kongrelerde buna çok özen gösterin. Ki e, büyük kurultayımızda da bunun çok güzel bir örneğini verdik. Belki de eleştirilmeyen e, tek kurultay e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultayıydı. Biz her zaman vatandaşımızın sağlığını, sıhhatini ön planda tutmaya çalışan, teşkilatların açısından bakıldığında bize gelen talimatların, bizim de düşüncelerimizin bu yönde olduğu bir e, çalışma içerisindeyiz. Kongre döneminden sonra ilk iş olarak gönül alma işiyle başladık.
Evet.
E, ziyaretlerimizi yaptık.
Nasıl daha güzel bir şekilde insanların gönlünü kazanabiliriz, onları nasıl eski günlerimizdeki gibi birlik beraberlik ortamı içerisinde tutabiliriz diye çalışmalara başladık. Oturduk, fikir alışverişlerinde bulunduk. Hafta sonlarında olsun, müsait zamanlarımızda olsun istişarelerde bulunduk. Çok şükür abilerimiz, kardeşlerimiz bize ellerinden geldiğince yardımcı oluyorlar. Ki siyasette yeni biriyim. Her zaman da her ortamda da bunu söylüyorum. Bu ayıp bir şey değil kesinlikle. Herkesin fikrine, herkesin zikrine ihtiyacı olan biriyim. Her fikir, söylenen her söz benim için değerlidir. O yüzden insanları dinlemeye özen gösteriyorum. O günden bu yana pandemi koşullarını esasa alırsak istediğimiz gibi çalışmadığımızı söyleyebilirim. Bizden beklentileri belki de karşılayamadığımızı da söyleyebilirim. Öz eleştiri yapmak açısından söylemek gerekirse. Çünkü çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir, nefis. İki, vicdan. Birincisi, nefsimiz olarak biz teşkilatlarımızda dört dörtlük çalışmayı, insanlara ziyaretler yapmayı, sürekli iç içe olmayı istiyoruz. Ama vicdani olarak da onların sağlığı, kendi ailemizin sağlığı, kendi sağlığımız, hepimiz bunu da düşünmek zorundayız. Bunları da göz önünde bulundurarak ziyaretlerimizi yaptık. E, yapmaya devam ediyoruz. O günden bu yana, bu yana teşkilatımız olarak ilçe binamızın tadilat işlemleriyle başladık. İlk başta dedik aslan yattığı yerden belli olur mantığıyla başladık. İlçe binamızın tadilatını, dış görünümünü bunları değiştirdik. Bunun dışında e, vatandaşlarımızın talep ve istekleri oldu. Doğru, yani hepinizin takdiridir. İnsanların şu andaki e, en büyük problemlerinden bir tanesi e, ekonomik ve iş problemleri. Bunlarla alakalı talep ve istekleri oluyor. Elimizden geldiğince yardımcı olabileceğimiz konularda insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ramazan ayının gelişiyle beraber sağ olsun Tüysüz Belediye Başkanımız Sayın Veli Fidan'ın girişimi oldu. Tüysüz Belediyesi'nde günlük ortalama beş yüz kişiye bir yemek dağıtmak için Ramazan ayı boyunca her gün iftardan önce sıcak yemek dağıtıyor. Bununla ilgili bir ricada bulunduk. Toprakkale içinde bir yüz kişilik bir kontenjan talep ettik. Ramazan ayından bu yana da Toprakkale'mizde günlük ortalama yüz kişiye, onun da destekleriyle, sağ, sağ olsun belediye başkanımızın destekleriyle yemek dağıtıyoruz. İhtiyacı olanlara gücümüzün yettiği ölçülerde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz aslında şu anda siyaset yapmıyoruz diyebilirim. Şu an sadece insanları kazanmaya, şu an dertleriyle e, dertlenmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki başkanım, zor bir süreçteyiz. İfade e, belki bu izleyenler açısından tekrara dönüyor ama e, bu sizin pandemi şartlarında olmasaydı bir yıl içerisinde ortalama seçilmenize bir yıllık bir süre oldu.
Evet. Evet. Hemen hemen yaklaşık.
E, bu sürede e, teşkilatınızı ve çalışmaları ne gibi hedefleriniz vardı ve, ve yapamadığınız konular neler?
Buradaki biz başlarken teşkilatımızla beraber, seçilmiş yönetimimizle beraber oturduğumuz toplantılarımızda, istişarelerimizde birinci öncelik konumuz kırgınlıklardı.
Şu an Toprakkale'de kime dokunursanız dokunun, kim istisnasız kime dokunursanız dokunun, evinin bir yerinde bir milliyetçilik, Milliyetçi Hareket Partisi, devlet aşkı muhakkak vardır. Bu istisnasız vardır. Ama insanlarda bir kırgınlık, bir küskünlük vardır. Haklı veya haksız sebeplerden dolayı. Bu vatanda, bu yani bunu tartışmak bize düşmez çünkü bizim amacımız hizmet etmek, vatandaşların dertlerini dinlemek, haklı veya haksız onları dinlemek zorundayız. İlk hedefimiz onların kırgınlıklarını olabildiğince gücümüzün yettiği ölçüde gidermek. Bunun hakkında genel merkezimizin siyasi çalışmalarını, hedeflerini, Cumhur İttifakı'nın sebeplerini, niçin böyle bir karar alındığını, bunlarla ilgili vatandaşlarımıza aktarım yapmakta amacımız. Bunları belli ölçüde yapabildiğimizi düşünüyorum ama eksik kaldığımızı da biliyorum. Bu pandemi şartlarından dolayı eksik kaldık. Bunun dışında kongre sürecimizde yaşadığımız delege problemleriyle alakalı problemimiz vardı. Yeterli üye kaydımız aslında Milliyetçi Hareket Partimizi Toprakkale gibi bir yerde, kalesi dediğimiz bir yerde yeterli bir üye kaydımız yoktu. Üye kayıt çalışmalarımız başladı. Çok şükür bununla ilgili talepleri değerlendirdik. Biz taleplerde bulunduk. Üye kayıtlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Onunla, onun dışında daha sosyal, daha iç içe olmak isterdik. Bunları yapamıyoruz. Sadece bunlar, bunun, bunda biraz kısıtlıyoruz kendimizi. Onun dışında biz her şeyde varız. Her yerde varız Allah'ın izniyle.
Peki baktığımızda genç bir isimsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, deneyimli il, ilçe başkanlarıyla seçildikten sonraki süreçte ilişkileriniz nasıl oldu ve onlardan örnek aldığınız ve çalışmalar, örnek aldığınız çalışmalar var mı?
Muhakkak tabii ki bizim e, teşkilat olarak bizim ilk örnek almamız gereken e, liderimiz ve teşkilatlarıdır. Biz teşkilatımızı, liderimiz ve teşkilatlarını ilk başta örnek, kendimize örnek edindik. Bu yolda çıktık yola. Bunun dışında tabii ki geçmişte partimize hizmet etmiş, bugün gönül kırgınlıkları olanlar var. Öncelikle onlarla yaptığımız sohbetlerde geçmişte bu partiye hizmet ettikleri, haklı veya haksız beklentilerinin karşılanmadığı veya haksızlıklara uğradıkları konuşulur. Hepimizin tak takdiridir, bilgisidir yani. Bunlar saklanacak şeyler değil. Ama biz hep şunu söyledik, kol kırılır yerin içinde kalır. Biz bir günlük, iki günlük bir siyasi amaç güden bir parti değiliz. Biz babadan gördük bu şekilde. Biz bir ideolojiyi savunan bir partiyiz. Biz e, günlük siyasetlerle siyasetini değiştiren, yolunu yeni yollar çizmeye çalışan bir parti değiliz. Bunun bilincinde olduğumuz için ben e, kesinlikle geçmişte partimize hizmet etmiş büyüklerimizden, bu yolda, bu davada bedel ödemiş e, büyüklerimizden öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum. Bugünkü siyasal şartlarda kırgınlıklar olabilir, hiç önemi yok. Ben kimseye kırgın değilim. Hiç kimseye bunu kesinlikle ifade edebilirim. Geçmişteki dönem ilçe başkanımız olsun, belediye başkan adaylarımız olsun, aday adaylarımız olsun, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz hepsiyle saygı sevgi çerçevesinde sürekli irtibat halinde, sürekli istişare halindeyiz. Herhangi bir kırgınlığımız benim şahsen kimseye yok. Kimsenin de bana olmaması için e, istisnai özen gösteriyorum.
Evet, peki malum Ramazan ayındayız.
Evet.
Bu Ramazan ayına özel, bu manevi iklime özel biraz mesajlarınızı alalım.
Teşekkür ederim.
Malum bir de oruç olduğumuz için de çok da sohbet, uzun sohbet <laughs> etmek istedik ama başka işlerimiz de hayatla sürdüğü için gücümüzü dinamik tutmamız gerekiyor şeklinde düşünerek son sözlerinizi alarak veda edelim isterseniz.
Teşekkür ederim. Muhakkak. Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle mübarek Ramazan ayının gelmesiyle beraber içinde bulunduğumuz, sürekli söylüyoruz konuşmamızın başından beri, pandemi koşullarını daha fazla hissetmeye başladık. Gerek yapılan kısıtlamalar, gerek esnafımızın, vatandaşlarımızın içinde bulunduğu ekonomik problemler. Bunlar bu Ramazan ayında daha çok özen göstermemiz gerektiğini, birlik, beraberlik konusunda, yardımlaşma konusunda aç, açıkta kimseyi bırakmamak için elimizden gücümüzün yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eleştirilebiliriz. Devlet olarak, yani devletimizin politikaları, ekonomimizi muhakkak eleştirebilir vatandaşlarımız ama en azından bu Ramazan ayında insanların uhrevi olarak e, ibadet edip kendilerini sorguladıkları bir ortamda bizim de elimizden geldiğince onlara destek olmak, morallerini yerinde tutmak için daha fazla çaba sarf etmemiz gerektiğini, benlik duygusunu bir kenara bırakıp vatandaşlarımız için daha ne yapabilirim çabası gütmemiz gereken bir ortamdayız. Bunun için özellikle e, durumu yerinde olan vatandaşlarımız, e, maddi manevi yeterlilikte olan insanlarımızdan diğer insanlar konusunda istisnai bir özen bekliyoruz. Biz de elimizden geldiğince gücümüzün yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bunun dışında da e, sürçülisan ettiysek affola. Sizin başka sormak istediğiniz bir şey varsa tabii ki.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanımıza. İlçe başkanlığı sürecinde e, bize verdi.
Ben teşekkür ederim.
E, belki de görüntülü olarak ilk programda ağırla, ağırladık.
Evet.
Onun da biraz heyecanı vardı farkındaysanız.
Evet, muhakkak.
Tabii biz e, yayın kuruluşu olarak ana çizgimiz siyasetin, toplumun, iş adamlarının, ticaretin gençleşmesi yönünde e, bir e, evet.
Teşekkür ederim. Bu konuda özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Bu konuda kesinlikle ve kesinlikle size katılıyorum. Ben bizden daha yaş olarak küçük gruplara bile özellikle söylüyorum. Kesinlikle vazgeçmesinler. Bir şeyler yapabilecek, onlar da yapabilmeli. Onlar istisnai görev alabilmeli. Onlar taşın altına elini koymaları ve sorumluluk sahibi olmaları gerekiyor. Ya yaşın küçüktür, şudur budur denmemesi lazım. Biz ve bizden daha büyüklerin de daha küçük yaştaki insanlara destek olması, yardımcı olması lazım. Bu konuda herkes benlik duygusunu bir kenara bırakıp destek olmaları gerekiyor.
Evet, başkanımızın sözlerine sonuna kadar katılıyoruz. Biz de genç olarak yola çıkan siyaseten, ticareten, sivil toplum alanında iş birlikte çalış, çalışma yapan herkesin Ekranlarımızın açık olduğunu ifade ediyor, ediyoruz. Bahsettiğim gibi Ramazan ayında e, gerçekleştirdiğimiz bir program. Başkanımız bizi konuk etti. İnşallah daha öne, önümüzdeki günlerde pandeminin olmadığı bir, bir dönemde e, geniş geniş sokakta, bağda, bahçede yayın yapacağımız günler olur diyoruz.
Evet. Evet.
Bizi takip etmeye devam edin.
İnşallah.